Hoş geldin.
Hoş buldum ben. Adım Anastasia.
Öyle mi? Ben de Mel. Temel.
Temel. Müzik yok mu? Televizyonu açalım. MTV'de olur.
Var. Var da benim çalışmalarıma engel olmasın diye ben onu akvaryum yaptıydım. Babam da var. Alayım mı?
Getirebilir misin?
Alayım. Ben getireyim.
Sen beni beğenmedin mi?
Beğendim beğenmesini ama
Ama?
ben kendimi Zuhal'e saklarım.
Zuhal?
Zuhal sevdiğim kız. Ben ona ihanet edemem.
Sen çok enteresan bir adamsın. O zaman neden beni eve getirdin?
Mahalle baskısı yüzünden arkadaşlar ısrar ettiler.
Biz hiçbir şey yapmayacağız.
Kola var. Kola vereyim mi? Ben paraya kıyıp 2,5 kiloluk almıştım senin için. Bismillahirrahmanirrahim.
Sen istemiyorsun yatağına kadın.
Ben istiyorum istemesine de böyle değil.